Giriş kapısının hemen önünde bulunan değerli yol arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Bakın bu alanda saatlerce Millet İttifakı'nın yol arkadaşları bu soğukta beklerken sizlerden rica ediyorum, lütfen bulunduğunuz yerden dört adım sağ ve sol tarafa açabilir misiniz? Arkadaşlar, dört adım lütfen. Genel Merkez binamızın girişinin hemen önünde bulunan arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. Size arkadaşlar, kıymetiniz önemli lütfen. Devam ediyoruz, bomboş, devam ediyoruz. Genel Merkez giriş kapısının hemen önünde. Açmanız gerekiyor lütfen. Sağda açabilir misiniz? Kendimizi görmüyoruz.
Genel merkez giriş kapısının önünde bulunan arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Sağlı ve sollu bu alanda bulunan arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. Lütfen ikişer adım, üçer adım bulunduğunuz noktadan geri gider misiniz? Genel merkez giriş kapısının önünde bulunan değerli yol arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Arkadaşlar bana bakmayın lütfen. Bulunduğunuz yerden sadece 3 adım geri gider misiniz? Bana bakmayın lütfen. 3 adım geri gider misiniz? Geri gidin abi. 3 adım lütfen. Rica ediyorum sizlerden.
Yarın gideriz. Ya da biraz sonra istersen metroyla şeye gel, genel merkeze.
Bana göre sol taraftaki arkadaşlarımızdan da rica ediyorum. Lütfen sizler de 3 adım gidebilir misiniz?
Yarın sabah ben şeye gideceğim.
Hiç yoktan şey de duydu. Yemek de yedik yani. Vallahi. Ha? Hiç yoktan yemek de yedik yani.
Oldu oldu bak. Tam dönüş yapıyor.
S, S. Hemen şimdi Genel Merkez Binası'nın giriş kapısının hemen önüne Türk bayraklarımızı dizecek arkadaşlarımız. Burayı boşaltmamız gerekiyor. Rica ediyoruz lütfen. Genel Merkez giriş kapısının bana göre sağ tarafında bulunan değerli arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Biraz önce de söylemiştim, lütfen. Bayrakları koyduğumuz için bizlere müsaade eder misiniz? Biraz bulunduğunuz noktadan geri geliniz. S, E, S, S, E, S, E, E, S, 1, 2, 3, 6, S, kontrol, S, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz daha pikeye düşmeyecek şekilde açtırabilirsek böyle gayet güzel olacak. Tamam. S. Recep böyle güzel. Şimdi Saatlerdir bu noktada Saadet Partimizin genel merkezinin önünde beklediniz. Hava soğuk mu? Soğuk mu hava? Hayır, çok güzel. Havayı hep birlikte ısıtmaya hazır mısınız? Duyamıyorum. Hazır mısınız? Demek ki üşümemişiz ve hava sıcak, gayet güzel. Değerli yol arkadaşlarımız, saygıdeğer dostlarımız, bugün sizler genel başkanlarımız Saadet Partimizin genel merkezine geldiğinde tek bir slogan attınız. Öncelikle sizlere teşekkür etmek istiyoruz. O slogan şuydu. İsterseniz ben ilk önce paylaşayım. Daha sonra siz... Neydi sloganımız? Birleşe birleşe kazanacağız. Yüreğinize, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi eğer sizler bulunduğunuz yerden alkışlarsanız çok güçlü, inanıyorum biz burayı da açmış olacağız. İnanıyorum siz çok güçlü alkışladığınızda biz bu alanı da açmış olacağız. Çünkü sizler burada bizlerle beraber yol yürümek isteyen arkadaşlarımızla alkışlıyorsunuz. Onlara bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Ama son kez lütfen sadece iki adım geri gider misiniz? Rica ediyoruz lütfen. Sadece iki adım. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, biraz önce de aynı şeyi oraya... Sloganı duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kapıyı boşaltın diyorlar. Kapıyı boşaltın diyor arkadaşlarımız.
Değerli yol arkadaşlarımız, Millet İttifakı olarak bugün Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde bir araya gelerek ülkemizin tüm toplum kesimlerinin en geniş yelpazede temsil edildiği Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener, ev sahibi Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu ile birlikte bütün genel başkanlarımız sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz diyoruz. Şimdi size takdim edeceğim. Sevgili yol arkadaşlarımız, bugün aynı zamanda temize çıkma, günahlardan affolma günüdür. Arzu hali kıyafet etmiyorsa lisan, susmalı, gözyaşı akmalı. Kişinin duası kabul olacaksa onu günahsız ağızlanacak birisi yapmalı. Allah sevenleri, sevilenlerin duasıyla korurmuş. Duanızı eksik etmeyin.
Mübarek 3 ayların içerisinde olduğumuz ve Ramazan ayının habercisi bu güzel mübarek günde İslam aleminin Berat Kandilini tebrik ederken Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Adıyaman, Şanlıurfa, Adana, Diyarbakır, Elazığ, Malatya, Osmaniye ve Hatay'da yaşanan deprem felaketinde aramızdan ayrılan vatandaşlarımızın anıları önünde saygıyla eğiliyor, rahmetle anıyoruz. Değerli yol arkadaşlarımız, ben şimdi sizleri daha fazla bekletmeden Saadet Partimizin çok saygıdeğer Genel Başkanı, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı açıklamak üzere Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hakkınızı helal edin. Biraz sizi burada beklettik. İnşallah hayırlı bir neticeyi elde ettik. Bu sebeple hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı geceler diyorum. Biraz önce de ifade edildi. Bugün Berat Kandili'ni idrak ediyoruz. 3 ayların içindeyiz. Ramazan'a çok kısa bir zaman kaldı. Bundan dolayı Cenab-ı Hakk'ın bu gece hürmetine aldığımız kararları başarıyla neticelendirmesini niyaz ediyoruz Cenab-ı Hak'tan. Elbette içinde bulunduğumuz günler biraz önce yine ifade edildiği gibi acılı günler. On binlerce kardeşimiz hayata veda etti. Birçok şehirde şehir diye neredeyse bina ayakta kalmadı. Vefat eden bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Geride kalan kardeşlerimize de başsağlığı temennilerimi iletiyorum. Allah vefat edenlere tekraren rahmet eylesin. Muhterem kardeşlerim, bugün burada bir araya gelmemizin sebebini hepiniz biliyorsunuz. Sizi daha fazla burada tutmak istemiyorum. Hava biraz soğuk. Aynı zamanda mübarek bir gecedeyiz. Ben bu toplantılarımız neticesinde aldığımız kararı önemli olan size, siz kardeşlerimize duyurmayı bir görev addediyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak 6 siyasi partinin Bu görevin hayırlı olmasını diliyor. İnşallah seçimlerin ardından da kendisine başarılar temennisinde bulunuyorum. Sözü şimdi kendisine bırakıyorum. Esselamu Aleyküm muhterem kardeşlerim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Değerli kardeşlerim, Sayın Genel Başkanlarıma hepinizin huzurunda teker teker yürekten teşekkür ediyorum. Sevgili halkım, değerli kardeşlerim, Yunus Emre bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz der. Biz Yunus Emre'nin sözünden aldığımız ilhamla Türkiye'nin bütün renklerini aynı sofrada buluşturmak için yola çıktık. Bu sofra Halil İbrahim sofrasıdır. Halil İbrahim sofrası komşusu açken tok yatmamaktır. Halil İbrahim sofrası tek bir çocuğun dahi yatağa aç girmemesidir. Halil İbrahim sofrası zulümden zulmün sona ermesi, hakkın, hukukun ve adaletin hakim kılınması demektir. Bizim soframız barışın ve kardeşliğin sofrasıdır. En büyük gayemiz Türkiye'yi bereketli, huzurlu ve neşeli günlere taşımaktır. Allah'ın izniyle bunu hep birlikte başaracağız. Biz Millet İttifakı olarak Türkiye'yi istişare ve uzlaşıyla yöneteceğiz. Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin genel başkanları olarak güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası üzerinde de mutabık kalmış bulunuyoruz. 11 madde az önce içeride sonuçlandı ve onu biraz sonra basın mensuplarıyla paylaşacağız. Bu kapsamda parlamenter sisteme geçiş sürecinde Millet İttifakı'na dahil diğer partilerimizin sayın genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır. Şunu da belirtmek isterim.
Millet İttifakı'nın kapısı ortak Türkiye hayalimizi paylaşan herkese sonuna kadar açıktır. İnanç, düşünce, ideoloji, kimlik ayırt etmeksizin 85 milyon insanımızı yürekten selamlıyoruz. Deprem felaketinin bugün birinci ayı. Kaybettiğimiz vatandaşlara bu mübarek Berat Kandili gecesinde Allah'tan rahmet diliyorum. Sevgili dostlarım, ey güzel halkım, hiç kimse merak etmesin. Ahlakın ve adaletin iktidarını hep birlikte kuracağız. Yolumuz açık olsun.